Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Şubat ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda. Ama fincana geçmeden önce bir klasik olan melek kartlarımdan sizler için bir melek mesajı çekmek istiyorum. Ben kartlarımı siz sevgili teraziler için karıştırıyorum. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Ve fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere hemen melek kartınızı çekelim sevgili teraziler. Kartınızı çektim. Şimdi fincanımı önüme aldım. Herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle tabii ki devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de gördüğünüz gibi şu anda tam karşınızda duruyor efendim. Şimdi iş, para, kariyer niyetiyle kapattığım için elbette gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Öncelikle yoğun bir e, temponuz olacağını söyleyebilirim. E, çalışan, iş hayatının içinde olan sevgili terazilerin Şubat ayı biraz yoğun geçecek gibi duruyor. Ama bu sizde e, böyle bir negatif etki yapmıyor. Şimdi genelde hani çok yoğun işler olduğunda ya da iş yükümüz arttığında böyle bir canımız sıkılır, böyle bir e, bunalırız ya. Hayır, sizde böyle bir durum söz konusu değil. Hatta belki de şunu e, bile söyleyebilirim. Belki özel hayattaki, belki başka durumlardaki hani sıkıntılar e, sebebiyle böyle iş hayatınızdaki o temponun artması size iyi bile gelecek. Belki de bazı şeyleri düşünmemenize, bazı şeyleri kafaya takmamanıza sebep olacak. Dolayısıyla bu e, tempo sizin canınızı sıkmamakla birlikte size iyi gelecek gibi duruyor sevgili terazi burçları. Bunun yanı sıra bakın birisiyle böyle bir çak yapıyorsunuz. Yani bu bir arkadaşınız olabilir, ailenizden biri olabilir. Ee, belki bir iş arkadaşınız ya da özel hayatınızdaki insan. Belli ki e, bir meseleyi çözüyorsunuz, belli ki bir sorunu hallediyorsunuz. Ee, ve o kişiyle böyle bir çak yapıyorsunuz birbirinize. Bu çok güzel çıkmış, nasıl da yaptık, nasıl da hallettik gibi. Ee, bu anlamda da böyle sizi mutlu edecek bir durum var. Bir çak, çaklaşacaksınız efendim birisiyle. Güzel, bunu da çok beğendim. Ee, bakın çok ilginç. İlginç dememin sebebi iş, para, kariyer falında olduğumuz için burada çok güzel bir kalp var. Şimdi hayatınızda kimse yoksa, kalbiniz boşsa iş bağlantılı biriyle tanışabilirsiniz. İş bağlantılı birisi e, sizin böyle kalbinizin ritmini bir değiştirebilir. E, belki Yeni bir iş arkadaşı sizin havanızı bir değiştirebilir. Ya da sizin kalbiniz doluysa bile, hayatınızda biri varsa bile birinin sizden etkilendiğini, birinin size karşı ilgisi olduğunu fark edebilirsiniz. Yani böyle bir durum söz konusu. Burada böyle bir kalp çıkmış. Dediğim gibi ben bunu elbette ki buna yoruyorum. Bambaşka bir şey de olabilir ama iş, para, kariyer falında ben iş bağlantılı biriyle bir aşk yaşamaya ya da aşk yaşamam, yaşamasanız bile dediğim gibi birinin ilgisini fark etmeye e, yoruyorum. Artık hakkınızda hayırlısı olsun. Hele ki kalbiniz boşsa, hayatınızda kimse yoksa dilerim ki beklediğiniz aşk e, Şubat ayında işle birlikte size gelsin sevgili teraziler. Ve bakın e, iş ortamı evet biraz yoğun olacaksınız dedim ya. Böyle bir kaos da var. Ama bu kaos sizinle ilgili değil gibi. E, bir dedikodu furyası var yani. E, ama hiç sizlik bir durum yok. Bundan yana gönlünüz rahat olsun. Fakat iş ortamında böyle bir karışıklık olabilir, bir kaos çıkabilir. E, belki başka iş arkadaşlarınız kendi aralarında bazı sorunlar yaşayabilir. Ya da bir olayı çözmek adına böyle bazı sıkıntılar çıkabilir. Ama hiç sizlik gibi de durmuyor. Yani siz böyle uzaktan izleyen taraf gibi duracaksınız bu kaosu. Öyle görünüyor sevgili terazi burçları. Parasal anlamda da inşallah diyelim çok çok büyük olmamakla birlikte böyle bir e, kısmetli bir durumda var. Örneğin birinden alacağınız vardır, alırsınız, bir kredi başvurunuz vardır, onaylanır. E, miras, nafaka, tazminat böyle işleriniz vardır. Onlarla ilgili güzel gelişmeler olur. Yani çok belki büyük meblağlar sizi böyle bir anda hop zengin edecek meblağlar değil ama kısmet anlamında da parasal anlamda da kısmetli görünüyorsunuz. Ee, bu da net çıkmış diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir e, fal olduğunu da sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne derim ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Ve hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle bu hatırlatmayı hep böyle <coughs> çok özür dilerim. Hep böyle tabak akarken yapıyorum ki kimsenin vaktini çalmayayım. Ee, ama daha fazla da akacak gibi de durmuyor gördüğünüz gibi. Anlayan arkadaşlar yine fikir sahibi oldularsa bir ekranda da bir kararma var. Şöyle bir parlatayım.
Şöyle fikir sahibi olduysanız ben hemen yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Bakın şimdi kendi iç dünyanızda e, biraz önce dedim ya, hani iş yükünüz biraz artacak, yoğun olacaksınız ama e, belki de bu yoğunluk size iyi gelecek. Özel hayatınızdaki problem, ailesel sıkıntılar, hani bunları biraz unutmanızı sağlayacak dedim ya. Burada da diyor ki yani senin içinde bir kargaşa var, senin içinde bir kasvet durumu var. E, ama bu durumda neyle ilgili ise e, Şubat ayında yavaş yavaş da olsa senin hayatını terk edecek. Yani bundan yana da gönlünüz ferah olsun. O e, çözülmeyen problemler de inşallah yavaş yavaş çözülmeye başlayacak gibi duruyor. Ve bakın kafanızda bir soru işareti varsa belki ne yapacağınızla ilgili. Yani örneğin örnek veriyorum şu anda, tamamen örnek veriyorum. Bir araba alacaksınız ama tam karar veremiyorsunuz. Alsam mı? Yoksa e, biraz daha ertelesem mi? Şu anda bir borca girmek beni yorar mı? Ya da e, şu anda benim buna gerçekten ihtiyacım var mı? Ya da araba doğru bir yatırım mı? Dediğim gibi buna örnek olsun diye söylüyorum. Böyle kafanızda bir soru işareti varsa yapacağınız bir şeyle ilgili, bu yatırım olmaz, iş olur, belki sektör değiştirmek olur. Her neyse o soru işaretiniz de aydınlanıyor. Yani siz e, böyle arada kaldığınız, kafanızda soru işaretleri taşıdığınız bazı durumlar yaşıyorsanız inşallah bu durumlarda çözülecek gibi duruyor. Kendi kendinize yine bunu çözeceksiniz ve doğru kararı vereceksiniz gibi görünüyor sevgili terazi burçları. Negatif enerjiniz yine var mı? Var tabii ki. Olmazsa şaşarız. Ee, ama zaten hep söylüyorum, her burca hemen hemen her içerikte çıkıyor. Çünkü herkesin seveni var, sevmeyeni var. Sizin de yine üzerinizde bazı negatif enerjiler var. Yani yine böyle bir nazara, kem göze gelmişsiniz. Belki de iç dünyanızdaki bu e, sıkıntıları yaşamanızın sebebi bile bu üzerinizdeki negatif enerji olabilir. Ve inanın ki tabağınıza geçtiğiniz, geçtiğim andan itibaren çok ciddi bir ağırlık çöktü bana da. Ee, ciddi manada nazar, nazar enerjiniz yüksek. İnanın ki gözlerimi zor açıyorum. Yani hatta böyle bakmak zorunda olmasam hmm, tabağa bakmayacağım o derece. O derece zorlanıyorum sevgili teraziler. Bununla ilgili de lütfen e, bir önlem almaya çalışın. Güzel de bir haberiniz var ayrıca. Yine e, iş para kariyer falında olduğumuz için elbette ki bunun işle, parayla ya da kariyerle ilgili olduğunu düşünüyorum. Beklediğiniz bir haber, o yüzden şaşırmıyorsunuz ama seviniyorsunuz. Yani bu gelen haber sizi şaşırtmayacak ama mutlu edecek ve sevindirecek gibi duruyor. Artık neyse o beklediğiniz haber neyle ilgiliyse tez vakitte alın inşallah diyerek Kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek kartı çektim ki bu kartlarımın enerjisine yüzde yüz güvendiğimi hep söylüyorum. Bu kartlarımla <clears throat> soru cevap seansları da yapıyorum ve çok başarılı geçiyor. Şimdi size gelen kartı da elbette ki merak ediyorum ve açacağım ama açmadan önce sizlerden minicik bir ricada bulunacağım. Lütfen burayı atlamayın. Burası çok önemli. Burası aramızdaki alma verme dengemiz için önemli ve tabii ki benim bu videoları devamını çekebilmem için önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Çünkü hakikaten benim için en büyük motivasyon kaynağı sizlerin beğenileri ve yorumları. Ve belki ilk defa karşılaştık efendim. Sesimi bu video sayesinde ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz derken melek kartınızı da açmış bulundum. İnan diyor size melekler. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. Şimdi bakın. Sizin kendi iç dünyanızda bazı problemlerden bahsetmiştim. Kaygılardan, sıkıntılardan, kasvetten bahsetmiştim. Bu durum sizi e, belli ki biraz zorluyor. Belki de bazı konularda kendinize olan e, inancınızı da kaybetmenize sebep oluyor. Ama meleklerin burada mesajı size çok açık. Yani kendine inan, kendine güven, e, sen yapabilirsin ve bu o, düşünceyle yola çıkarsan, bu inançla yola çıkarsan senin önün zaten açık ve yo- yani yolunu da zaten biz açacağız diyor. Yani ilahi olarak da destekleneceğinizi aynı zamanda söylüyor. Çok önemli ve ince bir mesajdır. Eminim ki alması gereken herkes bu mesajı almıştır. Efendim burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıklı, sıhhatli bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.